Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Pioneer'in vazgeçilmez amfilerinden bir tanesi. 760 wattlık serisi. Arkadaşlar bu amfimiz 4x60 RMS'lik bir amfi. 4 ohm üzerinde. Bu amfiyi inceleyeceğiz. Değerlerini ben size söyleyeyim. 4x60 RMS 4 ohm üzerinde. 4x90 RMS 2 ohmun üzerinde. Ve 2x180 RMS köprülü halde. Yani bu iki kanalı üstteki iki terminali birleştirdiğiniz zaman size 180 RMS verecektir. Aşağısı da birleştirdiğiniz zaman size 180 RMS güç verecektir. 4 ohm üzerinde tabi bu köprü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada artı bildiğimiz aküden gelen kablo. Artı 12 GND bildiğimiz şase. Şu an ben evde trafo ile beslediğim için direkt trafodan eksi aldım. Burada sistem kontrol yazıyor. Direkt teypten gelen kablo. Yani daha doğrusu tetik kablosu. Teyp açıldığı zaman ya da kontağı açtığınız zaman direkt amfide açılıyor. Burada kanal A'mız var. Burada da kanal B'miz var. Burada iki tane 25 amperlik sigortamız var. Diğer tarafına eğer geçersek arkadaşlar, bu amfimizde Soundmax gibi şurada görmüş olduğunuz gibi 2Ç ve 4Ç butonu var. Şöyle göstereyim eğer gözüküyorsa. Arkadaşlar bunu ben diğer videolarda söylemiştim. Bu videoda da söylüyorum. Burada 2Ç 4Ç anlamı nedir arkadaşlar? Diyelim ki sizin aracın arkasından gelen sadece 2 adet RCA'nız var. Y fişi kullanmak istemiyorsunuz. Direkt buradan bunu buraya, bunu da buraya kanal A'nın üzerine takıyorsunuz. Ve bunu 2Ç'nin üzerine aldığınız zaman, yani bunu bu tarafa aldığınız zaman bu beyaz bu beyazı da besleyecek. Bu kırmızı bu kırmızıyı da besleyecek. Yani 4 kanal birleşik 2 RCA ile aktif olacak. Bunun mantığı budur. Ben şimdi bunu direkt 2Ç'nin üzerine aldım. Ve şu an benim 4 kanalım aktif. Arkadaşlar bu amfide sadece bir kanalda frekansı değiştirebiliyoruz. Yani alt frekanslar, üst frekanslar, işte ne bileyim orta frekanslar, bunları değiştirebiliyoruz. Burada bu kanalda, kanal B'imizde bass boost'umuz var. Frekans ayarımız var. Crossover'ımız var ve gain'imiz var. Crossover ve gain zaten her iki tarafta var. Burada sadece bu iki özellik var. Burada bu iki özellik yok. Buraya biz subwoofer besleyebiliriz. İsterseniz mid veya tiz besleyebilirsiniz. Buradan frekansı değiştirebilirsiniz. Şunu da belirtmiş olayım. İşte alt frekanslar 40 Hz, üst frekanslar 500 Hz'e kadar çıkıyor. Burada tizi de çok rahat bir şekilde besleyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şimdi bizim bir tane midrange'imiz var. Bir tane de coaxial'ımız var ya da işte oval hoparlörümüz var. Bu ikisini mesela burada nasıl bağlarız, nasıl ses alırız onu size göstermek istiyorum. Şimdi burada frekans ayarı olmadığı için ben direkt burada bunu üst moda alabilirim. Midrange bağlayabilirim.
Ya da burada bunu off moduna alabilirim. Ortaya. Off modunda full moduna geçiyor. Yani bütün frekansları çalıyor. Siz buradan ayrım yapmıyorsunuz. LPF'de zaten eğer subwoofer bağlarsanız buradan iki tane subwoofer'ı kolay bir şekilde besler. Her bir subwoofer'a 180 RMS'lik bir bas verir. Yani iki tane 20 santimlik 200 RMS'lik bir subwoofer'ı bununla kolay bir şekilde ve çok güçlü bir halde besleyebilirsiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. Neyse arkadaşlar. Şimdi kanal A'mıza coaxial bağladım. Kanal B'mize frekans ayarı olduğu için midrange bağlayacağım ve frekansları oynatacağız ve güçlerine bakacağız. İlk başta coaxial'dan başlamak istiyorum. Channel A'mızın üzerinde. Hemen arkadaşlar buradan bir şarkı açıp ses incelemesine geçiyoruz. RCA'ları düzgün takmamışım. Evet arkadaşlar, ses seviyemiz %75 üzerinde. Şuradan görebilirsiniz rahat bir şekilde. Başlatıyorum. Ben buradan gain'leri bir minimuma alayım. Tek tek kanalları size göstereyim. Şu an kanal A'mız ve coaxial'ın üzerindeyiz. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bu da zaten 60 RMS'lik bir coaxial. Yani bu tamamen bunun istediği gücü besliyor ve tam ses alıyoruz. Tam güç alıyoruz. Sesi çoğalttık. Başlıyoruz arkadaşlar.
Striped in the color of bark. All smelling like trees, sticking my from my roots and weeds, but leaves right back in the arm.
Gain'imiz ortada.
Scar, but I left
Arkadaşlar şu an full modda. Eğer buna biz 4 tane coaxial bağlarsak bu şekilde besleyebiliriz.
my leaves right
Oval hoparlörü besleyebiliriz. Yani bütün frekansları çalıyor. Buradan zaten mid ve bass çıkıyor.
my friend I like it's just
Buradan da tiz çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu ben high moda alacağım.
barrel of the picture of legend all the pictures rise.
Buradan sadece üst frekansları bize verecek. Üst frekanslarda yine bass veriyor. Çünkü gerçekten güçlü bir ses var bu amfide.
My eyes, my ears, grind, cutting, creeping on the timeline. Sleeping till the sun's up, telling stories to the drum drops, pledging allegiance to the black palm, till I reach my last meter, smoke nut in they truck, all the haters up. Set sail through the world in the name of trust. Hard work and the crux that it made in us. About to bust on my face full of gold dust. In 1985, hard work.
Evet arkadaşlar, tonlamayı gördüğünüz gerçekten çok başarılı bir tonlaması var. Şimdi coaxial'dan çıkıp midrange'imize geçeceğiz. Burada frekans ayarı yapacağız. Frekansı ben buradan 40 Hz'e alıyorum. En düşük frekanstan üste geçeceğim. Bass boost'umuz sıfırda ve crossover'ımız da HPF'nin üzerinde. Yani buradan HPF'mizi ayar yapacağız. Burada crossover'ı ya sağa veriyorsunuz, yani HPF ya sola veriyorsunuz. LPF'ye buradan ayar veriyorsunuz. Orada bir kafa karışıklığı olmasın. Şimdi arkadaşlar midrange'imiz bağlı. Sadece bu bir tek midrange bağlı ve şarkıyı açıyorum. Ses tonlaması gerçekten çok başarılı. Şimdi midrange'e bakacağız.
Striped in the color of bark.
Kanal B'imizin üzerinde bir adet midrange bağlı. Şu an 40 Hz'de, yani düşük frekanslarda.
Bright in the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds, my leaves right back in the arm.
Şu an dolgun bir ses veriyor bize.
Scarred, but I left my mark.
Buradan 60 Hz,
My friend got cleaved and OD, life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds, my true leads right back in the arm.
125 Hz,
Scarred, but I left my mark.
250 Hz.
My friend got cleaved and OD, life is just that
Arkadaşlar 250 Hz'de gördüğünüz gibi sadece buradan mid sesi alıyoruz. Ve bu midrange'imiz biraz daha böyle nasıl söyleyeyim size, dolgun çaldığı için sesi böyle alıyoruz. Yani bunu şimdi benim aracımda biliyorsunuz zaten White midrange var. Daha videosunu çekmedim, onu da çekeceğim. Aracıma White midrange'i taktım. White biraz daha tiz çaldığı için yani buraya bağlarsak buradan biraz daha böyle tizli bir ses alırız. Devamına geçiyoruz.
glass of wine stuck in the barrel of the better with time. All you measure how the pleasure defies. Back the ghetto, all the wretches rise.
500 Hz.
My eyes and my ears glued here.
Evet arkadaşlar, 500 Hz'de biraz daha böyle ince seslere inebiliyoruz. Yani bu midrange'den ince bir ses, tatlı bir ses alabiliriz. Ve buraya tizle bağlamak istersek bunu 500 Hz'e çıkartıp ve ona göre tizlerimizi de kolay bir şekilde bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi subwoofer testimize geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu köprü halinde kanal B'nin üzerinde bu birinci terminalden 1 eksi, ikinci terminalden 1 artı aldık. Yani şu iki terminali kanal B'yi komple kullandık. İki kanalı birleşik köprü yaptık. Mantığını zaten diğer videolarda söylemiştim. Diğer videolarımı izlemeyen arkadaşlar için şu an tekrardan söyledim. Şu an buradan bize 180 RMS gerçek hakiki bir güç veriyor arkadaşlar. Bu subwoofer'ımız 20 santimlik 150 RMS'lik Ground Zero'nun subwoofer'ı. Şimdi bunu bu amfiyle besleyeceğiz ve frekansları değiştirip sesine bakacağız. Şarkıyı hemen buradan ben başlatıyorum. Sesi görüyorsunuz arkadaşlar, %75 civarında. Hemen buradan başlatalım. Evet. Köprü yaptık. Kanal B'mizin üzerinde. Kanal B'den şimdi ben size frekans ayarı yapıp siz de buradan bası görebiliyorsunuz. Ben hemen gain'imizi ortaya kadar çıkarıyorum. Daha fazla vermiyorum. Şarkımız bir başlasın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu size söylemek istiyorum. Bu amfimiz şu an 180 RMS'lik bir güç veriyor. Bu subwoofer'ımız 150 RMS. Yani genelde subwoofer'larda bobinleri çok güçlü olduğu için hani bir tık daha üst bir güç verirseniz daha güzel performans alırsınız. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela şimdi benim aracımda izlediğiniz Alpine subwoofer'ım 250 RMS'lik ama Q-Line amfim 350 RMS bir güç veriyor subwoofer için ve ben dolu dolu halde yükleniyorum basa ve çok güzel performans alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz zaten gain'i ortaya çıkarıyorum ve subwoofer'ın ciğerini gerçekten söküyor yani.
Şimdi bunu biz ortaya çıkaralım. Bakın daha bass boost'umuz sıfırda, frekansımız da 40 Hz'de. Ben bunu çok fazla yükseltmeyeceğim. Bir tık yükseltsem yeterli. LPF'nin üzerinde burada frekansları değiştirebiliyoruz. Biraz daha böyle dolgun bir bas alabiliyoruz. Ben daha alt baslar almayı tercih ediyorum. Bu benim kişisel tercihim. Şimdi arkadaşlar bass boost'a geçiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar çok fazla yüklenemiyorum. Çünkü gerçekten subwoofer'ın ciğerini söküyor. Daha 6 desibeldeyiz. 12 desibeldeyiz şu an. Şu an subwoofer'ımız, bass boost'umuz 12 desibelde. Frekansımız 40 Hz'de ve altını çalıyor. Ve görüyorsunuz arkadaşlar gain'imiz de görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz şöyleydi. Bu amfiyi de size tanıttım. Pioneer'ın üstüne söylenecek bir laf yok zaten, biliyorsunuz hepiniz. Videomuzu sonlandırıyoruz ve son bir test alalım. Ona göre videomuzu bitirelim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten. Bir soru olursa da Instagram'dan bana iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
I got your bitch on my dick and I got money on my mind. I got five cell phones, ain't nothing but money on my line. I drop 30 on that watch, still don't keep up with the time. According to the streets, it's my motherfucking time. All young niggas throwing gang signs.